Herkese tekrardan merhabalar. Ben Barış Utku Aydoğan ve bugün bir başka sabah tıraşıyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Ben gayet iyiyim. Bugün 2 günlük bir sakalım var. Tekrardan tıraş sabunumu test edeceğim. Duştan çıktım. Güzel bir sabah oldu bugün. Bu şekilde demin duştan çıktım işte. O yüzden saçım başım biraz dağınık, kabarık olabilir. Çok aldırış etmeyeceğinize eminim. Ben de etmiyorum zaten. Bir de uzadı zaten birazcık. Kestireceğim tekrardan. Uzunca bir süre tekrardan uzatmayı düşünmüyorum. O yüzden sanırım önümüzdeki hafta kestireceğim falan ama her neyse işte. Bugün tekrardan kendi tıraş sabunumu kullanacağım. Muhtemelen bugün bir karar tıraşı olacak bu konuda. Çok fazla söylenecek bir şey kalmadı üstüne. Köpürme konusunda köpüğü başarılı oldukça onu söyleyebilirim. Nemlendirme konusunda ise geliştirilmesi gerekiyor. Cildi kurutmasa da pek bir nemlendirme etkisi yok. Ama bunu çok üst seviyelere çıkartabileceğime eminim. Bir sonraki üretimde tamamen buna yoğunlaştım ve sanırım onu da bu hafta içi gerçekleştireceğim. Haberini veririm zaten. Onun dışında dediğim gibi paylaşabileceğim fazla bir şey yok. Sadece bir keyif tıraşı olacak bu benim için. Çok konuşmayı da planlamıyorum. Sadece tıraşın sonunda ufak bir değerlendirme yaparız, o kadar. Onun dışında keyif tıraşı olacak kısacası. Ekipmanlarımı zaten kapak fotoğrafından görmüşsünüzdür. Frank Shaving'in porsuk fırçasını kullanacağım. Ondan sonra Edwin Jagger aletimi kullanacağım bugün. Kendi sabunumu kullanacağım. Barış'ın sabunu. Edwin Jagger aletim dedim. Bunu kullanıyorum. Bıçak olarak Silver Blue kullanacağım arkadaşlar. İkinci kullanışım olacak bu bıçağı. Bunu bir paketinden açıp aletime yerleştirebilirim. Silver Blue'yu seviyoruz. Bir önceki tıraşımı izleti olarak paylaşmadım. Topluluk kısmını da paylaştım ama gönderi olarak. İzleti olarak paylaşmadım. O tıraşım da fena değildi. Permasharp kullanmıştım. Yani ilk üretim, yerli üretim Permasharp'lardan 2000'lerin başında üretildiğine dair bilgi aldım. 2002-2005 civarında. Hiç iyi değildi. Oldukça kötü bir performansı vardı. Yoldu yani. İlk perdede epeyce yoldu. Ama yine de tıraşımı onunla olmak istedim. Yerli Permasharp'la şöyle bir tıraşa başlayıp bitirmek istedim. Başka bir bıçak olsaydı değiştirirdim o bıçağı. Israr etmezdim. Ama onunla bitirdim tıraşımı. İkinci perdede o kadar fena değildi zaten. İlk perdede bayağı bir yoldu, çekiştirdi. İkinci perdeyi de hallettik bir şekilde. Biraz kanadı yüzüm. Birkaç yerde küçük kesikler oldu. Hatta şurada bir tanesinin izi hala duruyor. Küçük bir kırmızılık. Orada bir yara kabuğu var. Onun dışında fazla bir şey yok. Gayet iyi bir tıraştı o da.
Şöyle bir sıkalım. Evet. Bıçağımız aletimizde. Yavaştan köpürtmeye geçebiliriz ya. Sabunun köpürtme konusunda ne kadar başarılı olduğunu tekrar tekrar vurguluyorum zaten. Şöyle bir fırçanın suyunu serpelim. Bunu bir görelim. Yaklaşık 8-10 saniye yüklemek fazlasıyla yetiyor. Bunu göstereceğim. Mesela şu an 54 dedi ya. Şu an ben 4. dakikayı görüyorum yani, öyle söyleyeyim. Fırçayı çok bastırmıyorum. 6, 7, 8, 9, 10. 10 saniye yükleyiverdim şöyle. Ona dediğim gibi fırçayı çok bastırmadım. Sabunu kazımadım. Sadece uçlarına birazcık yedirdim sabununu. Yani gerçekten çok başarılı. Bu konuda da övebildiğim kadar övmek istiyorum sabunu. Yüzümü bir yıkayacağım. Sonra köpürtmeye başlayacağım. Zaten duştan çıktığım için tıraş öncesi bir şey kullanmadım. İhtiyacım yok. Şu an sakallarım ve cildim gayet yumuşak. Evet, yavaşça başlayalım bakalım. Evet, yaklaşık 3,5 dakikadır fırçalıyorum ki zaten bu da önerilen süre. Tam olarak hatta 3 dakika. Şu an tam 3,5 dakika oldu. Yüzde yeterince çalıştığımız takdirde sakallar ve cilt güzelce yumuşuyor. Sakallar kalkıyor, yatık sakallar. Daha konforlu bir tıraş elde ediyoruz. Bayağı da bir köpüğün 23 milimetrelik bir düğümü var bu fırçanın. Bayağı bir sabun var burada. Yüzümde de bir ton sabun var. Böyle güzelce yayalım.
Ve tıraşa başlayalım yavaştan. Evet. Aleti hiç durulamadım neredeyse. Ve ilk perdede hemen hemen bitti sayılır. Oldukça iyi geçiyor. Silver Blue'nun konforu çok başka bir seviye. Son kullandığım Perma Sharp'tan sonra gerçekten bambaşka hissettiriyor. O yüzden zaten özellikle tercih ettim bugün bu bıçağı. İlk perdemiz bitti arkadaşlar. Şu an tam 10. dakikayı görüyorum. Yüzümü bir durulayım hemen. Sonra ikinci perde için köpüğümüzü sürelim. Yüzümde herhangi bir yanma yok. Bu çok iyi bir şey. Hem de çok çok iyi bir şey. İlk tıraştan sonra bu konuda birazcık endişeliydim ben. Konu tekrar eder mi diye düşünüyordum. Ama bunu bir önceki gönderide dediğim gibi topluluk kısmında paylaştığım gönderide paylaştım. Sebebinin neden olabileceğine dair. Ben ilk başta esansiyel yağlardan kaynaklanabileceğini düşünmüştüm. Ama sonra birazcık araştırdım ki onlardan değil de daha çok kullandığım temel yağlardan kaynaklanıyormuş. Sanırım babassu yağı arkadaşlar çabuk sabunlaşmıyormuş diğer yağlar kadar. O yüzden birazcık daha uzun süre beklemek gerekiyormuş. Ben de yeterince beklememişim. Yaklaşık bir 32-36 saat kadar beklemem gerekirken ben 25 saat falan bekledim. Dolayısıyla kostikler yağ asitlerini tam olarak şey yapmadığı için, kostikle yağ asiti nasıl desem oturup sabunlaşmadığı için havada uçuşan yağ asitleri yüzümü yakmış. Ben öyle anladım. O yüzden biraz daha beklemek gerekiyormuş. İkinci üretimde daha çok bekleyeceğim. 36 saat kadar beklemeyi planlıyorum. Umarım onda öyle bir şey yaşamam.
Şimdi tekrardan köpüklenelim bakalım. Burada rahat bir 3-4 perdeye çıkartacak köpük var. Şu bileğimdekini de buraya alırsam. Yani. Belki bir kişiyi daha tıraş eder yani benden sonra. Evet. Şimdi başlayalım ikinci perdemize. İkinci perde de bitti. Gayet de güzel geçti. Hiçbir kesiğimiz yok. Yanığımız, tahrişimiz vesairemiz yok. Tıraş gayet iyi geçti. Yüzümü bir durulayacağım. Ondan sonra tıraş sonrasına geçebiliriz. Evet. Gayet güzel bir tıraştı. Evet. Köpüğümü tekrardan suratıma süreceğim. Hem nemlendirmesi açısından, yani nemlendirmesi değil de cildin çabuk kurumaması açısından tavsiye ediliyor. Herhangi bir köpükle yapabilirsiniz bunu. Fırçayı durularken yüzüm böyle kalsın. Nasıl olsa yakmıyor etmiyor. Fırça da yumuşacık olunca gerçekten keyfine doyum olmuyor fırçalama işinin. Ama öyle arkadaşlar. Bugünlük böyleydi. Gayet keyifli bir tıraş oldu benim için. Konforlu bir tıraş oldu. Umarım sizin için de izlemesi keyifli olmuştur. <clears throat> Köpürtme esnasında bir müzik eklemeyi düşünüyorum şu anda. Epeydir yapmıyordum bunu. Bugün yapacağım. Şu eski müzik kitaplığımı bir kontrol etmem gerekiyor. Aklımda var birkaç şey. Bakalım hangisini kullanacağım. Henüz karar vermedim.
Evet. Fırçamızı duruladık. Fırçayı da seviyorum. Frank Shaving'in fırçalarını seviyorum. Ben de bir porsuk ve sentetik karışım, bir de domuz kılı Frank Shaving fırça var. Hatta bir tane full iki tane full sentetik de Frank Shaving fırça var. Onları da unuttum bak. Evet, bayağı Frank Shaving fırçam var. Aletimi sökebilirim. Bıçağı içinden çıkartabiliriz. Ben çıkartıyorum bıçakları. Çünkü her tıraşımda aynı bıçağı kullanmadığım için, aynı aleti de kullanmadığım için bıçakları aletten çıkartıyorum her seferinde. Hemen bir sudan geçirip kuruladıktan sonra paketine geri koyuyorum. Şimdi şurada durabilir. Evet, şimdi ben de yüzümü durulayabilirim artık. Şapımızı kullanalım. Sanırım burada minik bir kesiğim olmuş. Şu an fark ettim. Şap durduracaktır onu. Evet, bu da fazlasıyla yeterli. Şapım da eriyor zaten. Çok da fazla kullanmaya gerek yok. Şimdi şap yüzümde kurusun arkadaşlar. Ben bir fırçamı askılığını asıp geleyim. Sonra değerlendirmeyle beraber tıraşı bitiririz. Şimdilik hoşça kalın. Evet, şimdi şapımı duruladım. Gayet işini gördü güzelce. Şapımı duruladım işte. Eşyaları kaldırdım falan. Balzamı uygulayabiliriz. Ama öncesinde azıcık yüzümü kurulayacağım. Fazla nemini, ıslahını alacağım. Evet. Yeterli. Balzamı kullanabiliriz. Derby kullanacağım bugün balzam olarak. Aslında Gillette'in balzamını epeydir kullanmıyordum. Onu kullanmayı düşündüm ama dedim bugün de Derby kullanayım. Elime almıştım çünkü. O yüzden bir sonrakine Gillette kullanacağım sanırım. Onun balzamı da hiç fena değil. Evet. Evet. Hepimize sıhhatler olsun arkadaşlar. Gayet güzel bir tıraştım. Sabunumdan çok memnunum. Diğer aletlerimden de çok memnunum. Güzel bir tıraş verdiler bana sağ olsunlar. Söyleyebileceğim fazla bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Hoşça kalın.